Günümüzde tasarımlarda her zamankinden daha fazla çeşitlilik ve karmaşıklık bulunur. Bu ürünleri geleneksel modelleme araçlarıyla fikir aşamasından işlevsel C A D modellerine dönüştürmek oldukça zordur. üç D Sculptor, üç D Experience'a bağlı herhangi bir cihazla veya tarayıcıyla organik modelleme imkanı sunar. Kullanıcı dostu ve tüm tasarım fikirlerinin oluşturulmasına olanak sağlayan bir yeteneği vardır. Tasarım mühendisi, deniz scooter'ı projesinin dış kabuk tasarımını tamamlamak için üç D Sculptor rolünde bulunan xShape uygulamasını kullanmaya başlar. Daha önce oluşturulan referans resimlerle tasarıma başlanır. Organik modellemeye küp, silindir gibi temel tasarım araçlarıyla veya basit yüzey komutları seçerek başlarız. Oluşturma aşamasında bu şekilleri düzensiz ölçeklendirme ile veya sınırlandırıcı kutu yardımıyla ölçeklendirebiliriz. Daha fazla kontrol alanı için yüzey üzerine kenar çizgileri eklenir, kaldırılır veya mevcut alt bölüm ögelerine tekrar bölme işlemi yaparız. Eğrilik sürekliliği baştan sona korunur, bir eğrilikte keskin kenarlara ihtiyaç duyulursa anında ayarlamalar ve düzenlemeler yapabiliriz. Açılır bildirim bölümüyle ve yerleşik görev yönetimi bölümüyle tasarım projelerinde işbirliği yapmayı kolay hale getirebiliriz. Ekip üyeleri çalışma sırasında yorum ekleyebilir, modeller paylaşabilir ve birbirlerinin ilerlemesini takip edebilir. Bölünmüş alt ögeleri diğer bileşenlerle, çizimlerle veya model geometrisiyle hizalayarak ve sayısal veri girerek yüksek düzeyde hassasiyet elde edilir. Değişiklikleri otomatik olarak yansıtmak için simetri özelliği kullanırız. Ekstrüzyon komutu kullanarak veya tamamen yeni alt öge ekleyerek tasarımımıza daha fazla bileşen ekleyebiliriz. Kement seçimi komutuyla düzensiz seçimler yapıp alt ögeleri oluşturacağınız bir referans çizgisine göre hizalama işlemi yapabiliriz. Bazen alt öge gövdesini hareket ettirmek yüzeylerin kesişmesine neden olur. Kafes denetimleri aracıyla bu sorunlar belirgin hale getirilir. Bu komut sayesinde kafes görünümü sorunlu alanları daha kolay iyileştiririz. Net yüzey komutuyla tasarımımızda önceden ayarlanmış eskizlere ve eğrilere dayalı alt öge özelliklerine sahip yüzeyler oluştururuz. Yeni yüzeyin sınır koşullarını onu alt ögeye dönüştürmeden önce ayarlayabiliriz. Aktif alt gövdenin ve yüzeyin belirli alanlarını izole etmek için çalışma bölgesi komutunu kullanırız. Birden fazla alt öge gövdelerini bir ana modelde birleştirebiliriz veya üretim için ayrı bileşenlere ayırabiliriz. Tasarımı teslim etmek için modeli Collaborative Task içerisindeki görevin üzerine sürüklemek yeterlidir. Görev durumunu tamamlandı olarak değiştirmek için görevi tamamlandı alanına taşıma işlemi yaparak gerçekleştirebiliriz. Üretim için ayrıntıların oluşması için kendi seçtiğimiz uygulamalarda çalışabiliriz.
Bu uygulama X-Design veya SolidWorks olabilir. Deniz scooter'ının tasarımı gelişmeye devam ederken yerleşik veri yönetimi penceresinde yeni bir revizyon oluşturabiliriz veya tamamen yeni bir konsept oluşturmak için branch oluştururuz. üç D Sculpture'ın serbest biçimde çalışma ortamı, karmaşık şekilleri ve yüzeyleri her zamankinden daha kolay bir şekilde oluşturmamıza olanak tanır. Tasarımınızı tasarım aşamasından üretim aşamasına taşımak için herhangi bir cihazın tarayıcısını kullanarak ekip arkadaşlarınızla birlikte çalışabilirsiniz.